Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Orta kulvardan Muratcan, iç kulvardan 4 numaralı Karabeyhan liderlik mücadelesi yapıyorlar. 3. Yurtta Sançel, içinden Nightcrawler, daha sonra Ramadan sırasıyla 1600 metre start yerine doğru 4 numaralı Karabeyhan numarayı alıp farkı 1,5 boya kadar çıkartıyor. İkinciliği 2 numaralı Muratcan sarkıyor. Üçüncülükte 5 numaralı Sançel, dördüncülükte Nightcrawler, beşincilikte Ramadan sırası devam ediyor. 1600 metre start yeri geçirirken de koşunun lideri yine orta kulvardaki 4 numaralı Karabeyhan, fark 2 boy. Bu safkan 2 numaralı Muratcan ve dışından 5 numaralı Sançel takip ediyor. Daha sonra gördüğüm safkan Nightcrawler, onun da 2 boy kadar gerisi Ramadan sırasıyla 1400 metre start yerine 4 numaralı Karabeyhan 1 boy farklı önde geçiyor. En yakın safkan 2 numaralı Muratcan, yarım boy kadar dışında 5 numaralı Sançel, 4 boy kadar gerilerinde 3 numaralı Nightcrawler, onun da 2 boy kadar gerisinde 1 numaralı Ramadan sırasıyla son 1000 metreye doğru geliyoruz. Orta kulvarda 4 numaralı koşudaki liderliğini devam ettiriyor Karabeyhan. İç kulvardan Muratcan, dış kulvardan Sançel ikilisiyle takipteler. 2 boy kadar gerilerinde Nightcrawler, onun da hemen 1 boy kadar gerisinde 1 numaralı Ramadan sırasıyla 1 metre start yeri geçiliyor. Dış kulvardan şimdi Sançel ikinciliğe sarkarak 4 numaralı Karabeyhan'ı kovalamaya başlıyor. Üçüncülükte kalıyor 2 numaralı Muratcan. 3 boy kadar gerilerinde Nightcrawler, hemen dışından Ramadan atak yapıyor. Son 800 geçildikten sonra dış kulvardan Sançel geliyor. İç kulvardaki 4 numaralı Karabeyhan'ın yarım boy kadar dışına kadar dolanıyor. Bunların 2 boy kadar gerilerinde kalıyor 2 numaralı Muratcan. Dördüncülüğe sokulan safkan 1 numaralı Ramadan, 5. kalıyor Nightcrawler. Son 600 geçiliyor. İç kulvarda 4 numaralı Karabeyhan, dış kulvarda 5 numaralı Sançel mücadelesine gerilerden Muratcan ve 1 numaralı Ramadan da katılmaya çalışıyorlar ve son viraj dönülüyor. Orta kulvardan dönüyor 4 numaralı Karabeyhan, liderini korumaya çalışıyor. İç kulvara Muratcan dalıyor. Dış kulvardan da Sançel atak yapıyor. Bu üç safkan arasındaki mücadele orta kulvardan 1 numaralı Ramadan da katılmaya çalışıyor. Ve iç kulvardan geliyor Muratcan, dış kulvardan Sançel geliyor. Aralarında mücadele etmeye başlıyorlar. Son 200 metreye doğru dış kulvarda Sançel, iç kulvarda Muratcan arasında birincilik mücadelesi gelen Ramadan ve Nightcrawler da katılmaya çalışıyor. Orta kulvarda Sançel içeride 2 numaralı Muratcan, Muratcan hakim oluyor. Dış kulvardan tekrar Sançel geliyor. İçeride Muratcan, dışarıdan Sançel geliyor. Potayı bulan safkan Muratcan ve Sançel arasında varış hakemlerinin kararına kalıyor. 1 numaralı Ramadan 3. olurken koşunun 4. 3 numaralı Nightcrawler oluyor.